Nelson sana geri dönmeye yetecek kadar para verdi mi peki? Hey, sana bir şey sordum.
Ne?
Para dedim. Geri dönmemize yetecek mi?
Oradan telefon edeceğiz.
Hı? Düşeceğimiz yeri saptadın mı peki?
Hı hı. Saudi Arabistan'ın güneyine. Yolumuzun üstü değil ama şehre çok yakın. Yarım saat sonra orada oluruz. Telsizi aç ve adamlara bizim yerimizi bildir. Burada düştüğümüzü sanırlarsa bulmaları zorlaşır.
Düşünsene ya gerçekten de buraya düşseydik. Alo, alo. Burası Delta Bravo Foxtrot Tango. Moranzo Kulesi'ni arıyorum. Ne korkunç olurdu ama.
Evet öyle. Aramaya devam et.
Alo, Delta Bravo Foxtrot Tango, Moranzo Kulesi'ni arıyorum.
Burası Moranzo, burası Moranzo. Evet, sizi dinliyorum.
Burası 619, Delta Bravo Foxtrot Tango. Mazapa'dan Sauderal'a doğru uçuyoruz. Şu anki rotamız da 330. <laughs> Hidrolik sistemimiz zarar gördü, akıtıyor. Beni anladınız mı? Zor şartlar altında uçuyoruz.